Adam cebinden telefonunu çıkarır ve yanlışlıkla biraz para düşürür. Çocuk parayı alır ve adama doğru giderek, "Affedersiniz efendim" der. Adam telefonda meşguldür. Telefonu kapatır ve "Evet evladım, ne istiyorsun?" der. "Hiçbir şey. Bu para biraz önce sizden düştü." Adam cebini kontrol eder ve "Çok teşekkür ederim. Hiç fark etmemiştim" der. Çocuk tam giderken adam, "Oğlum, oğlum bekle. Bu paramı geri getirdiğin için ödülün" der. Çocuk, "Çok teşekkür ederim. Ben sadece size yardım etmek istedim. Bu parayı alamam" der. Sonra çocuk ve babası bir kafeye girmek üzeredir. Garson, "Hoş geldiniz. Üç kişi için masa ister misiniz?" diye sorar. Adam, "Hayır merak etmeyin, ben onlarla değilim" der. Çocuk, "Hanımefendi, bize en güzel masayı verin çünkü bugün babamın doğum günü" der. Garson gülümser ve "Tabii bu taraftan buyurun, şu boş masa önde, siparişinizi birazdan alırım" der. Çocuk sevinçle, "Yaşasın, hadi gidelim" der. Baba, "Affedersiniz, bize paylaşabileceğimiz en ucuz şeyi söyleyebilir misiniz? Fazla param yok" der. Garson, "Evet merak etmeyin, şu anda indirimde çok lezzetli kurabiyelerimiz var, İkiniz paylaşabilirsiniz" der. Adam, "Çok teşekkür ederim" der. Çocuk, "Baba ben bunu istiyorum" der. Baba garsonu çağırır. Çocuk, "Bunu alabilir miyiz, şunu mu?" der. Baba, "Bunlar brownie, sen bunu mu istiyorsun?" der. Çocuk, "Evet" der. Baba, "Bize iki brownie ve bir içecek getirin" der. Garson, "Tamam biraz zaman alacak" der. Garson siparişi getirir. "Buyurun afiyet olsun." Baba, "Oğlum sen ye, bugün senin günün" der. Çocuk, "Hayır baba sen ye, bugün senin doğum günün" der. Baba, "Ben bunu senin için sipariş ettim" der. Çocuk sinirli bir şekilde, "Hayır ben bu tadı sevmiyorum, sen ye. Aslında yemek güzel" der. Çocuk sadece bahane eder ki babası bütün yemeği yesin. Sonra baba garsona gider ve "Hanımefendi, sizi tekrar rahatsız ettiğim için özür dilerim ama gerçek şu ki, hesabın tamamını ödersem eve dönüş için param kalmaz. Yarıyı bugün, yarıyı yarın ödeyebilir miyim?" der. O sırada aynı adam çocuğun yanına gelir ve "Babanı daha ucuz bir şey söylemesi için uyarmak daha iyi olmaz mıydı? Onun senin için ne kadar zor çalıştığını biliyor musun?" der. Bu sırada garson, "Üzgünüm ama sistemimiz böyle çalışmıyor. Başım belaya girer" der. Baba, "O zaman bulaşıkları yıkayabilir veya ödeme olarak çalışabilirim" der. Diğer tarafta çocuk, "Benim babam her şeyi benim için yapar. Bugün ben onun için her şeyi yapmak istiyorum. O para biriktirmek için tatlı yemez ama ben tadını sevmediğimi söyledim ki o hepsini yesin" der. Adam, "Şimdi anladım, özür dilerim, seni yanlış anlamışım" der. Sonra, "Okula gidiyor musun?" diye sorar. Çocuk, "Hayır, babam fakir. Düzenli işi yok, bu yüzden ben ona yardım ediyorum" der. Tam o sırada baba gelir. Adam, "Oğlunun dürüstlüğünü gördüm. Bu para senin için. Ayrıca onun eğitim masraflarını da ben karşılayacağım. Ama şartım şu, çok iyi notlar alacaksın" der. Sonra garsonu çağırır ve tüm hesabı öder. Baba ve oğul ona teşekkür eder. Çocuk mutlulukla,